Ne on kere onu mu söyleyeceğim?
Ama sesli söyle ki anlayayım.
Peköy'ün camisi parlıyor minaresi.
Camisi parlıyor
Minaresi,
Oy oy.
Oy, eski sevgilim ölmüş geçiyor
cenazesi.
Oy.
Benimki değil onlarınki.
Oy dağlar dağlar altında.
Da yarim var. Oh oh.
Aslında kaymak.
Daha bu kadar sesin duyulmuyor.
Ay be ne?
Şarkıyı unutmuşlar.
Olay benim sesimden millet ağlar.
Aa, ana komiserim Reşat Altın'ım. Sesin çıkmıyor. Duyamıyorum.
Dur o türküyü unuttum. Dur sen.
İyi düşün.
Mandalina, portakal, subaylara kim bakar oy.
Yok yok. Dur kız o değil.
Yengem de şan öğretmeni efendim.
Subayların karısı on kuruş.
Baş köşeye oturmuş. Do, re, mi, fa, sol.
Ben de dinliyorum işte daha ne istiyorsun?
Bak az önce limon doğruyorum, diyor ki o sosluk olmaz.
Ama olmaz. Bağırıyor ki ben sosluğum diye.
Evet ben dedim ki duymayın siz onun bağırışını.
Limon onu olmaz.
Evini güzel yaptıralım. Kadir be kardeşim
Şimdi neler geldi başına, Kadir be kardeşim neler geldi başına.
Gamze altın ister, ondan haberin var mı?
Gamze altın ist. Haberim olmaz olur mu?
Ondan haberin var mı?
Ey gidi kızlar.
Her şeyden haberim var.
Her şeyden haberimiz var. Ailede çalgıcımız da var.
Gamze süt sağar kalaylı
Tencerede Z süt sar kalaylı tencerede.
Kadir Bey'i görünce sarılır pencereye.
Kadir Bey'i görünce sarılır pencereye.